Merhabalar, ben Veysel ONAT. Microsoft Bulut Çözümleri Teknik Danışmanıyım. Bu videoda sizlere Microsoft Azure Backup ile File and Folder olarak nasıl yedek alacağınızı göstereceğim. Dilerseniz kurulumlara başlayalım. Tabii öncelikle bu hizmetle beraber neler sağlayabiliyorsunuz, neler kazanıyorsunuz, bunları anlatmak istiyorum sizlere. Azure Backup ile öncelikle File and Folder yedeklerinizi alabiliyorsunuz. Hyper-V yedeklerinizi alabiliyorsunuz. SQL yedeklerinizi alabiliyorsunuz ve Exchange yedeklerinizi alabiliyorsunuz. Harici olarak tam kurtarma hizmetiyle beraber de sisteminizin aslında imajını alabiliyorsunuz. Ama burada biz File and Folder, yani sadece dosya bazlı yedek alacağımız için bunu anlatmak istiyorum sizlere. Dosya bazlı yedeklemede isterseniz bilgisayarınızda, yani sunucunuzdaki D, E, F, G disklerinin yedeklerini, komple yedeklerini alabiliyorsunuz. Veya isterseniz bu diskler içerisindeki belirli klasörlerin yedeklerini alabiliyorsunuz. Harici olarak sizlere geri döndürmek istediğiniz zaman bu yedekleri dosya bazlı olarak geri döndürebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, G diskiniz içerisindeki bir dosyanızı ve bir Excel dosyanızı geri döndürmek istiyorsunuz ve sadece bunu geri döndürmek istiyorsunuz. Bunu sağlayabiliyorsunuz Azure Backup. Harici olarak Azure Backup'ta günde 3 kere otomatik olarak yedek alabiliyorsunuz. Maalesef 3'ten sonra bir yedek alınamıyor. Çünkü aslında arka planda bir Azure'un agent'ını kullanıyor bu hizmet. Bu agent'ta da günde 3 kere otomatik yedeğe izin veriyor. Eğer 4. 5. veya 6. istiyorsanız bunu manuel olarak yapmanız gerekiyor veya bir yazılım vasıtasıyla bunu siz belirleyebiliyorsunuz, siz yapabiliyorsunuz. Dilerseniz şimdi kurulum adımlarına geçelim. Öncelikle portal.azure.com üzerinden oturumumuzu açıyoruz. Sonrasında karşımıza gelen ana sayfada zaten hali hazırda kullandığımız ürünleri, hizmetleri görüntüleyeceğiz. Akabinde geliyoruz sol tarafta kaynak gruplarına. Kaynak gruplarına tıklıyoruz. Ben bu işlem için yeni bir kaynak grubu oluşturacağım sizlere göstermek için. Sol üst tarafta ekleye tıklıyorum. Karşımıza bu kaynak grubunun hangi subscription ödeneceğini soruyor. Kaynak grubunun ismini soruyor ve hangi lokasyonda açılacağını soruyor bizlere. Hemen oluşturalım. Pardon. Azure Backup diyelim kaynak grubuna. Bunu da Batı Avrupa yapalım. Gözden geçir ve oluştur diyelim. Şu anda kaynak grubumuz oluşuyor. Evet, kaynak grubumuz oluştu. Azure Backup kaynak grubunu görüntüleyebiliyoruz. İçine giriyoruz ve tekrardan sol üst tarafta yer alan ekle kısmına tıklıyoruz. Ekle kısmına tıkladığımız zaman sol üstte yer alan arama tarafında Backup and Site Recovery diyoruz. Ve karşımıza hizmet gözüküyor zaten. Oluştur diyoruz. Burada bize hangi resource grupta kullanacağımızı soruyor bu hizmeti. Akabinde kasa adını, yani hizmet adını soruyor. File, folder, backup diyorum ben buna. Hangi lokasyonda olmasını istiyor? Batı Avrupa istiyorum ben tekrardan.
Ve oluştur diyorum. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Kaynağa git diyerek oluşturduğumuz hizmete gidiyoruz. Ve bize File and Folder olarak ismini açtığımız yedekleme hizmetini açıyor. Sol tarafta yedekleme diye bir ibare var. Başlarken kısmının altında. Buraya tıklıyoruz ve iş yükünüz nerede çalışıyor diyor. Yani bizim yedek alacağımız sanal VM'imiz nerede çalıştığını soruyor. Biz de şirket içerisinde, yani ben bu profilde şirket içerisindeki bir yedeklemeyi alacağım. O yüzden Azure makinesi değil de şirket içi diyorum. Neleri yedeklememizi istiyorsunuz diye soruyor. Dosya ve klasörler, Hyper-V sanal makineleri yedekleyebiliyoruz. VMware'i, SQL Server'ları, SharePoint'i, Exchange'i vesaire bunların hepsini yedekleyebiliyoruz. Evet, burada dosya ve klasörler diyerek ilerliyoruz. Altyapıyı hazırla diyoruz. Ve bize bir agent indirmemizi istiyor. Yani bu yedeklemeyi yapacak bir agent'ı indirmemizi istiyor. Bu linke tıklayarak agent'ı indirdikten sonra öncelikle bunu sunucumuza kurmamız gerekiyor. Ben indirdim agent'ımı. Sunucuma bağlanarak kurulumu yapayım. Tamam. Teams kalmış. Agent'ımızı kurulumunu yapıyoruz. Kurulum sırasında daha öncesinde Windows update'lerimizi yapmış olmamız gerekiyor server'da. Bunun bilgisini vereyim. Eğer Server 2008 üzerinde kurulum yapacaksanız daha öncesinden update'lerinizi kontrol edin. Yoksa sizden restart istiyor sistem. Bu da bazı sıkıntılara sebebiyet verebilir. Burada nereye kurulacağını söylüyor sistemi ve cache dosyalarını nereye aktaracağını söylüyor. Next diyerek ilerliyoruz. Burada bir proxy var mı serverımızda diye soruyor. Ben de bir proxy olmadığı için ilerliyorum. Ve Windows Update'leri otomatik yapayım mı diyorsan evet, otomatik yapsın. Update'leri burada gösteriyor bize. Tamam, şimdi register etmemiz gerekiyor. Register diyoruz ve bizden bir Vault dosyası istiyor. Bu Vault dosyasını da Portal Azure üzerinden yine Agent'ın indirdikten sonra ikinci adım olan Vault dosyasını indiriyoruz. Evet, indi şu anda. Ben dosyayı alıyorum. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi Vault dosyasında gördü. Bu neye sağlıyor? Portal.azure.com üzerinden lokal serverımız arasındaki bağlantıyı sağlıyor aslında. İkisi arasındaki konuşmayı sağlıyor bize. Next diyoruz.
Burada biz de şifre belirlememizi istiyor. Buradaki şifre çok önemli. Yani siz burada isterseniz kendiniz bir şifre oluşturabilirsiniz. Veya buradan generate diyerek uygulamanın kendi şifre oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Çok önemli çünkü sizin belirlediğiniz şifrenin kırılma olasılığı çok yüksek oluyor. O yüzden ben her zaman bu uygulamanın kendi şifre oluşturmasını talep ediyorum kullanıcılardan. Bunun sebebi ise şu. Hem 36 karakterli uzun bir şifre oluşturuyor size. Hem de diyelim ki bu sunucuda bir arıza oldu. Yani sunucuya ulaşamıyorsunuz. Ve başka bir sunucudan veya bilgisayardan yedekleri indirmeniz gerekecek. Burada bu şifreyi size soruyor. Eğer bu şifreye ulaşamazsanız yedeklerinize hiçbir şekilde erişim sağlayamazsınız. Bu yüzden ben kurulumu yaptığım her yerde şunu söylüyorum. Bunu bir kağıda kaleme yazın, kasanın içerisine koyun. Çünkü gerçekten önemli bir şifre bu sizin için. Ben burada uygulama üzerinde generate diyerek kendisinin oluşturmasını isteyeceğim. Nereye göndereceğim diyor bu dosyayı. Masa üstüne gönderebilir. Zaten sonrasında alacağız oradan bunu. Finish diyorum. Ve şu anda register işlemlerini başlatıyor. Evet, kurulumumuzu tamamladı şu anda. Ve burada bize bir warning veriyor. Yani bir uyarı veriyor. Az evvel size bahsettiğim uyarının aynısını veriyor aslında. Yani siz bu şifreyi kaybederseniz dosyalarınıza erişim sağlayamazsınız diyor. Tamam diyoruz ve close diyerek uygulamanın açılmasını sağlıyoruz. Şimdi uygulama açılıyor ve burada aslında arka planda Windows Server Backup'ın aynı panelini görüntülüyorsunuz bu tarafta. Şimdi de yedekleme süreçlerine geçelim. Sağ tarafta Schedule Backup diye bir ibare var. Buna tıklıyoruz. Açılan pencerede neleri yedek alacağımızı gösteriyor bize. Next diyerek ilerliyoruz. Ve burada bir item belirliyoruz. Yani dosyalarımızı belirliyoruz. Dosyalarımızı belirlemeden önce ben bu sistemi yeni kurduğum için yani burada Teams eğitimleri verdiğim için bu sunucuda herhangi bir dosya yok. Yeni bir dosya diyelim. Ve buraya Çözüm Park diye bir klasör açalım. İçerisine de bir text dosyası açalım ve makale yazalım içerisine. Makale text'in içerisine şimdilik bir şey yazmıyorum. Add items diyorum. C içerisinde gördüğünüz gibi disk içerisindeki istediğimiz klasörü seçebiliyoruz. Ben burada Çözüm Park klasörünü komple yedeğini almak istiyorum. OK diyorum. Ve burada görüntülüyorum Çözüm Park klasörünü. Next diyorum. Burada bize günlük mü yoksa haftalık mı yedek alacağımızı soruyor. Eğer bir şirket içerisinde bunu kurulum yapacaksak ben şöyle bir plan yapıyorum. Eğer mesai saat 8'de başlıyorsa ben 7.30'da bu veya işte 7'de bu yedeği aldırıyorum. Öğlen yemekleri 12'de ise ben 11.30'dan itibaren aldırıyorum. Son yarım saat biraz daha az çalışılıyor diye. 11.30 diyorum ve mesai saat akşam 6'da bitiyorsa ben mesaiye kalanlar olur diye saat 8'de yedek aldırtıyorum. Otomatik olarak yedek aldırtma benim kendim olarak aldığım mantık bu şekilde. Next diyorum ve burada bize kaç günlük yedek alacağımız, kaç haftalık yedek alacağımız, kaç aylık ve kaç yıllık olarak soruyor. Ben burada haftalıkları almıyorum ve yıllıkları. Gün olarak da 14 gün belirliyorum. 14 günlük yedeğimi alsın istiyorum. Next diyorum. Online yedek mi yoksa offline yedek mi? Offline yedek de alabiliyorsunuz burada. Yani eğer sunucunuzu haftada bir yedeğini alıyorsanız veya sunucunuz internet bağlantısı olan başka bir bilgisayara arada bir bağlantısı varsa ona gönderttirebiliyorsunuz. Arada bir aracı agent olması gerekiyor. Ben şimdilik online yedek olarak ilerleyeceğim. Next dediğim zaman File and Folders olarak yedek alacağımızı gösteriyor ve bize sağ tarafta C diskinden yedek alacağını ve hangi saatlerde yedek alacağını bize gösteriyor her gün. Finish diyorum. Ve şu anda schedule tarafında kendini belirliyor. Kendi tarafını belirliyor. Evet, şu anda işlemlerimiz tamamlandı. Schedule'ımız tamamlandı. Ve orta tarafta görüntüleyebileceğiniz gibi Next Backup kısmında schedule edilmiş. Yani bugün saat 8'de yedeğini alacak. Last Backup'ı burada görüntüleyebilirsiniz aldıktan sonra ve Available Recovery Point'leri görüntüleyebilirsiniz. Ben şimdi hemen hızlıca bir backup almak istiyorum. Backup Now dediğim zaman anlık olarak o anda bir yedekleme sürecini başlatıyor. Next diyorum ve bugünün tarihini seçiyorum. Hemen bir backup almak istiyorum. Evet, backup alma işlemimiz gerçekleşti. Manuel olarak yaptığımız backup alma işlemi. Close diyerek kapatıyorum. Ve bu yedeği geri döndürmek istiyorum. Yani yedeği görmek istiyorum, aldığım yedeği. Sağ tarafta Recovery Data diyorum. Ve bize işte bu sunucunun ismini gösteriyor. Eğer başka bir makineden bu yedeği almak istersek de Another Server diyoruz. Biz şimdi bu makineden yedeği alacağımız için seçiyoruz. Next diyoruz. Dosya bazlı mı yoksa volume'ü mü geri çekeceğim yoksa system state'ini mi geri çekeceğim diye soruyor. Biz File and Folder olarak aldığımız için yedeği File and Folders olarak seçiyoruz. Next diyorum. Volume'ü soruyor. C diski içerisindekini seçmiştik. Hangi saattekini yedek alacaksın diye soruyor. 19.17. Şu saattekini alacağım. Mount diyorum ve şu anda bize disk içerisindeki o yedeği çıkartacak. Evet, şu an dosya çıkartma işlemimiz gerçekleşti. Browse diyoruz. Ve bize dosyalarımızı görüntüleyecek. Açamadı herhalde.
Dosyalarımızı görüntüledi. Aslında bilgisayarımıza baktığımız zaman bize bir sanal disk oluşturdu burada. Bu disk içerisinde biz dosyalarımızı görüntülüyoruz. Makale klasörü TXT'sin içerisine baktığımız zaman içerisi boş şu anda. Geri gelelim, kapatalım. Unmount diyerek de yedeklerden artık tamam, işlemim bitti. Kopyalamamı aldım. Kapatıyorum diyorum. Evet diyorum. Burada unutmamanız gereken konulardan biri şu. Siz yedeği geri çevirdiğiniz zaman dosyayı olduğu gibi eski tarafa kopyalamıyor. Size dosyaları gösteriyor. Siz istediğiniz dosyaları kopyalayıp yapıştırırsınız. Burası önemli. Yani 10 gün önce çektiğiniz bir yedeği geri çevirdiğiniz zaman direkt olarak 10 gün önceki yedeği size eski klasörünüze geri koymuyor. Dolayısıyla burada bir veri kaybı veya işte veri karmaşası sorunu ortadan kalkmış oluyor. Şimdi ben bu çözüm park klasörünün içerisindeki txt'de makalesi nerede diyorum. Kaydediyorum. Tekrardan bir backup almak istiyorum. Evet, backup'ımı şu anda aldı. Close diyerek kapatıyorum. Ve tekrardan recovery data diyorum. Next diyorum. File and folder olarak seçiyorum. C diskimin olduğunu seçiyorum. Bu sefer de saat 19.17 yerine 19.22 olarak seçiyorum. Mount diyorum. Evet, dosyamızı çıkarttı. Browse diyorum. Evet, çözüm park içerisinde, makale içerisinde tıkladığımız zaman makalesi nerede yazısı gelmiş oldu. Dolayısıyla biz her yedek aldığımızda değişkenlikleri görüntüleyebiliyoruz. Unmount diyerek kapatıyoruz. Bu önemli. Yoksa unmount diyerek kapatmazsanız bir sonraki schedule'da hata vermeye başlıyor. Ve şu önemli. İlk yedeği aldıktan sonra diğer yedekleri değişkenliklerini alıyor. Haftada bir kere tam bir yedek alıyor. Sonrasında değişkenlikleri alıyor. Bu önemli. Yani ilk başta aktardığınız büyük dosyalardan sonra sadece değişkenlikleri alıyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Eğer çok büyük boyutta bir dosya transferi yapacaksanız ve bu transferin birkaç gün süreceğini düşünüyorsanız, akabinde bu transfer sırasında da şirketinizin internet kaynağını çok fazla tüketmek istemiyorsanız şöyle bir ayar yapabilirsiniz. Sağ tarafta Change Properties diye bir pencere var, bir buton var. Buna tıklıyoruz. Ve bize bir pencere açacak. Burada biz istersek Bu uygulamanın kaç megabit internet kullanacağını belirtebiliyoruz. İşte çalışma saatlerini belirleyip ve bu saatlerde kaç megabit internet kullanacağını belirtebiliyoruz. Bu da çok fazla kullanılmayan bir ayrıntı, bilginiz olsun. Evet, şimdi uygulamamızı aşağı indiriyoruz. Uygulamayı kurarken hatırlarsanız bir şifre belirlemiştik. Agent üzerinden bunu belirletmiştik. Bunu masa üstüne aktarmasını istemiştik hatta. Dosyamız bu. İçini açtığımız zaman 36 haneli şifremizi görüntüleyebiliyoruz. Bu şifreyle beraber istersek başka bir cihazdan yedeklerimize geri ulaşabiliriz. Bu önemli. Bu dosya, yani bu şifreyi sakın hiç kimseyle paylaşmayın veya bu şifreyi aslında bir kağıda yazıp gerçekten kasanıza koymanıza yarar var. Çünkü aksi takdirde bu dosyaya erişim sağlayamıyorsunuz. Evet, bugün sizlerle Azure Backup ile File and Folder olarak yedek almayı işlemiş olduk. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.